Yeah.
Tarikat oldun abi.
Ganisin sen, Rahimsin sen, Kerimsin Allah'ım. Sen seversin, sevilirsin, sen tektirsin Allah'ım.
Ey mümin! Ey sahabe!
Sen gani.
A few moments later.
Ne oldu?
3 hours later.
Kızım. Kıvır kızım. Salla kızım. Evet kızım. Salla. Shake, salla kıçı. Salla. Bize dönüp salla ama. Salla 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 salla. Threat. <laughs> Abla kölelik 1700 yıllarında kalktı kalktı Arap şeyhi gibi davranma. Kıvır kız. <laughs> Hoca da bir bok bilmiyor. Ha, çıldıracağım ya. Bunun mantığını da söyleyeyim mi? Bu doğru, 16 çıkar. Bu 16 çıkar. 2 artı 2 4. 2 çarpı 4. Anası. 2 artı 2 4. 8 bölü 2 4. 4 çarpı 4 16. Bunun cevabı 16. Bunda sıkıntı yok. Beni neden söven bir insan gibi düşünüyorsun? Halbuki ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Allah Allah. Ana ya senin ben gözlerine sok ya. Gözlerine da 8 bölü 2 diyor. Anası
Önünde öldürdü.
versin. Şahin, yemin ediyorum. Özür dilerim ama yani.
Özge gözümün önünde.
Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Allah yaptı.
Şöyle bir durum var.
Senin ağzına sıçarım, öyle bir durum yok ele.
Şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var. Biz kamera odasında Şahin'le bayağı baş
Ele.
Aynen öldürebilirdim yani Aykun'u.
başa kaldık. Yani öldürebilirdi.
Ya Aykut ele, vallahi çıldırırım burada. Ele. Ele ya.
O zaman ama ben hiç mesela Özge'yle yan yana gelmedim. O yüzden bilmiyorum.
Beni seviyorsan elersin. Elemezsen de Allah bin belan versin, ayrılıyorum senden. O kadar büyük.
Harbiden niye?
Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan.